Hayır de.
Hayır.
Evet.
Hayır. Hayır.
Elini çekme hiç.
Hayır.
İzin verme.
Hayır. Hayır. Bırak.
Evet. Bugün beşinci günümüzdeyiz Sem'le. Ee, o ilk gün hareketli olan, koşturan, sağa sola atlayan Sam. Evet, yine yine küçük küçük yaramazlıklar yapıyor ama e, enerjisi azaldı burada. E, her zaman söylediğim şey, yorgun köpek, mutlu köpek. Dışarı çıkarma periyotlarımızı sağ olsun Bilge ile Vahdettin tam zamanında yaptılar. E, onu gezdirdiler, arkadaş bulduk, sosyalleşti, oyunlarını oynadı. İşte böyle eve geldikten sonra da görüyorsunuz halini. Böyle pestil çıkmış vaziyette yatıyor. E, yorulduğu zaman köpekler bize sıkıntı vermez. Mobilyalarımızı kemirmez, sağa sola atlamaz, sizin üzerinize atlamaz. Siz televizyon izlerken koltuklardan koltuğa, koltuğa atlayıp yaramazlık yapmaz. İşte böyle yorgun bir şekilde yatarlar, kendilerini sevdirirler. Emin olun köpeğinizi benim dediğim şekilde günde iki ya da üç kere dışarı çıkartıp onun ihtiyaçlarını giderin. Sosyalleştirin, arkadaşlar, arkadaşlarıyla oyun oynamasına izin verin köpek arkadaşlarıyla. Ee, hem siz mutlu olacaksınız hem de köpekleriniz mutlu olacak. Umarım çok çok güzel hayatı olur ki ona inanıyorum ben. Vahdettin'le Bilge Hanım'a da inanıyorum. Onlara çok teşekkür ediyorum. Dediğim her şeyi yaptıkları için.
Oğlum. Lan Çiki Monkey. Sana diyorum. <laughs> Ya aşkım. Uh. Ay, anlamamakta çok ısrar ediyor ya.
Bir kere çıkmaya başladı ha.
Anlamamakta değil, yanlış anlamayın. Siz anlatmakta bence sıkıntı yaşıyorsunuz.
Zorlan.
Çünkü neden anlatmakta sıkıntı yaşıyorsunuz onu söyleyeyim. Az önce mesela yaptığınız davranış. Hadi bakalım in bebeğim. Siz de böyle gelin lütfen. Hadi bakalım in bebeğim. Hadi annem. Bunların hepsi insansız e, davranışlar. Bakın. <laughs> Şimdi size, size şunu söyleyeyim. Aşağı indir.
Sen aşağı.
Bir aşağı, aşağı, aşağı. Bunların hepsi insansız davranışlar. O sizin evinizdeki köpeğiniz.
Aşağı oğlum.
Bakın köpeğiniz.
Annem geldi aşkım bak. <laughs> Aynı şekilde savunuyor ama.
Hayır. Ama bakın siz onu bebek gibi, çocuk gibi gördüğünüz müddetçe bu yaptıkları var ya hiçbir şey.
Evet.
Bakın hiç diyorum size. Yandınız. Önce sizin zaten değişmeniz gerekiyor. Bir kere ne demek az önceki torba olayında? Hey! Hey!
Hayır. Aa, sakin.
Ya bir de şimdi ısıracak.
Hayır. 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 Şimdi bak bana üç dört kere beş kere denedi. Ben her seferinde ses tonumla. Bir kere köpeklerde dil kavramı yok. Türkçe, İngilizce, Almanca diye bir kavram yok ki. Yanlış yaptığın ses davranışı ses tonumuzda yanlış yaptığını, doğru yaptığında da doğru yaptığını. Az önce sizin torbanızı aldı. Deli gibi torbayı böyle silkeliyor, almaya çalışıyor. Siz ne yapıyorsunuz? Hayır annem, yapma çocuğum, in aşağı, yapma, alma. Hayır. Siz o ses tonunuza ona ne diyorsunuz biliyor musunuz aslında? Onun anladığını söyleyeyim size. Hadi bakalım al bu torbanın içindekileri parçala.
Ama bağırınca da aynı şey.
Şişt, bağırmak değil, bak bağırmak değil.
Oğlum aşağı.
Ses tonumuzu ona doğruyu ve yanlışı anlatmak. Bu bağırmak değil. Bakın, gerekirse bağırabilirsiniz de köpeğinize. Köpeklerde gücenme, küsme, alınma, darılma böyle bir şey söz konusu bile değil.
Aşağı in.
Şşt.
Sen hayır.
Vahdet'in desibeli camları patlatacak neredeyse ama bir türlü sen böyle bakıyor bazen.
Ama bağırmak desibel değil aslında o kadar. Otoriter olmak. Otorite. Hayır, hayır, in aşağı falan da değil. Bu da değil. Yani duruşumuzu bozmamak. Bir duruş sergilemeniz lazım. Siz o duruşu bozarsanız zaten o zaten meyilli. Bir Beagle'dan bahsediyoruz. Zaten enerjisi tavan yapmış bir köpek. Bütün gün evde yalnız. Haksız mıyım?
Yani.
Yani yalnız ne yapıyor burada? Sıkılıyor, sıkılıyor. Akşam sizi bekliyor, bekliyor, bekliyor. Tavan, tavan, tavan. Bir geliyorsunuz patlama. Bu da yanlış. Çünkü sizin nereye gittiğinizi bilmiyor. E, dünyası hiçbir olayı bilmiyor. Oradan kastımız bu. Yani sizin e, çalışmanız gerekiyormuş, para kazanmanız gerekiyormuş falan filan.
Yapma. Yapma.
Yani bunların hiçbirini bilmiyor. Anlatabiliyor muyum? O yüzden biz köpeğimize e, altını çiziyorum. Şşt, aşağı. Hey! Hey!
Aşağı ineceğim. Üzgünüm. Aa.
Köpeğimize maalesef ki köpek gibi, yani belki tabiri çok kötü, köpek gibi davranmadığınız müddetçe çok değil, zaten ele almış. üç ay sonra siz evde köpek, o da ev sahibi olur ve bu e, çark asla bir daha geriye dönmez.
Ona doğru ilerliyoruz zaten, o bizi korkutuyor.
Zaten ona doğru ilerliyorsunuz. Ben onu şu anda eve girdiğim andan beri hissediyorum. Bir kere aşırı heyecandan çiş kaçırma durumu mevcut köpekte.
Evet.
Burada biz ne yapacağız? Ee, onu dizginlemek için ne yapacaktık? Kontrol altına tutacaktık. Mesela yine girişteki yaptığınız davranış yanlış bir davranıştı. Annem ne yaptın? Ah gel Sam, Sam. Bir şey söyleyeyim mi bak. Bu köpek sizinle on iki on üç sene yaşayacak. Sağlıklı bir şekilde yaşarsa. Böyle bir köpek sahip ilişkisi asla olamaz.
Hayır. Hayır aşağı.
Yanarsınız. Bakın yanarsınız. Mahveder sizi.
İlk görüştüğümüz günden beri size hep bunu savunuyorum.
Ya yaptım ben onu kapıdakini ama Sem'i bir türlü va- gelmemeye ikna edemedim yani.
Bu kurallar
Aynı şeyi Vahdet'te de yani hiç ilgilenmiyoruz. Bu sefer bakıyor ilgilenmiyoruz. Merdivenlerden aşağı iniyor ki arkasından koşalım.
koşarsınız diye. Tamam. Siz de zile öyle basacaksınız ki ya da ayakkabınızı içeri girip içeride çıkaracaksınız ayakkabınızı. Ya da Vahdet Bey sizden daha önce mi geliyor?
Değişiyor yani.
Ya ben bugün e, siz geleceksiniz diye
Bir on
Anladım.
metro ile geldim.
dakika arayla geliyor.
Anladım. Burada ne yapacağız? Ee, eğer merdivenden kaçıyorsa tasmasını takacağız. Gelen kişi ayakkabısını çıkarmadan alacak köpeği ve direkt dışarıya çıkartacak. Şimdi ya siz önce ya siz önce geliyorsunuz değil mi? İkinizden biri önce geliyor.
Evet evet.
Yani bu köpek zaten bütün gün o anı bekliyor. Yani dışarı çıkma ve tuvalet yapma anını bekliyor. Burada Vahdet Bey önce geliyorsa hazır olacak ya da e, telefon açacak. Aşağı iniyorum ben, hadi gel. Aşağıda otururlarken siz geleceksiniz, bir tur atıp o köpeğin patlamasını aşağıda biraz dolaşmanız lazım yani. Akşamleyin ne? Bize en az kırk beş dakika. Evet çalışıyoruz. Yorgun geliyoruz ama köpek bunu bilmiyor ki.
Vallahi ben yağmur çamur dinlemiyorum, çıkıyorum ama.
Bravo Vahdet. Yani burada
Dün akşam mesela çıktım, bir burada bir güzergah oluşturduk kendimize. Sürekli aynı güzergahta gidiyorum geliyorum.
Onu da soralım ya.
Şimdi
Biz bu şey yapmak istiyoruz. Yağmurda çıkıyor da üşüyor biliyoruz yani.
tamam yağmurluk giydireceksiniz.
Eh, onu e, üstünde tutamadık.
her şeyi parçalıyor.
Şimdi bak e, altı derecenin altına düşmedikten sonra köpekler üşümez.
Üşümüyor.
Yeni yazımı e, okudunuz mu?
Okudum ben.
Bravo. Yani siz, bizim İzmir'de altı derecenin altına düşmüyor ki zaten. O size soğuk. Lütfen yapmayın böyle şeyleri. Yani bir Beagle'dan bahsediyoruz. Normalde av köpeği, su köpeği. Sudan çıkmaz bu köpek normalde. Size göre üşüyor.
Hayır.
Oy.
Size göre o köpek üşüyor. Bakın ben bu köpeğin sahibi değilim. beş gün boyunca burada sizinle çalışacağız. Ve benim sözümü sizden daha çok dinleyecek.
Hayır.
Niye?
Aşağıya.
Çünkü ben sev sevmeyeceğimi göreceksiniz. Beni daha çok belki sevecek sizden. Ama otorite ve sevgiyi eşit dağıtacağım. Duracağı yeri köpeğe e, endeksleyeceğim ki o da kendi duracağı yeri bilsin. Biz ne dedik? Kurallarımız açık ve net. O kuralları biz uygulamadığımız müddetçe mümkün değil bu köpeğin önüne geçemezsiniz. Mümkün değil, bir daha söylüyorum. Bırakın beni. Bütün dünyadaki eğitmenler hep beraber gelelim buraya. Yine önüne geçemeyiz. Önce o yüzden eğitimler sahiplere verilir. Sahip öğrenir, sahip uygular köpeğe. Sizin de köpeğinizi uygulamanız için ki evet belki de modunuzu düşürüyorum ama bunlar gerçekler. Ben hayatımda eğitim süreci boyunca on bir seneden beri köpek eğitmenliği yapıyorum. Hiçbir sahibimi memnun etmek için bir konuşma yapmam. Önce onun mutluluğu. O zaten mutlu olursa siz de mutlu olacaksınız. Çünkü o dengeye gelirse eğer siz rahatlayacaksınız.
Evet.
Ben demem ki size tamam böyle davranmaya devam edin. Kapıdan geldiğini girdiğinizde sevin, atladığı zıpladığı zaman ses tonunuzu değiştirmeyin. Ama bunlar hep yanlış şeyler. Ben sizi niye mutlu edeyim ki? Çünkü doğruyu bulamazsak zaten siz mutsuz olacaksınız. Anlatabiliyor muyum?
iki, iki daha dört. Gerçekler bunlar. Yüzünüze vuruyorum. Evet, belki üzüyorum sizi.
Yok yani doğru.
Ama
Sadece biz onu kurmayı yani beceremedik. O otoriteyi nasıl üstünde oluşturacağımızı.
ben burada olduğum müddetçe kuracağız onu. Siz hiç merak etmeyin. Siz nasıl davranacağınızı öğreneceksiniz. En sevdikleri oyun, çekiştirme oyunu. Bu oyunu biz oynayabilmemiz için köpeğimize bırak dediği zaman bırakması lazım. Tabii ilk başlarda bırakmıyor. Ee, ama bırakmaya başladıktan sonra köpeğimize biz talimat verdiğimiz anda, komut verdiğimiz zaman da oyuna devam edecek. Üçte bir, yani üç kere biz bir kere o kazanacak. Bırak bakalım. Şimdi yine daralttım. Bırak. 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 Çekiyor, bırakmıyor. Bırak. Şu anda kilitledi çeneyi. Bırak. Bekle. Bekle. Hey. Bekle. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Kontrol bende. Sende asla kontrol yok. Bak köpeğe vurmuyorum. İttiriyorum sadece geriye. Doğru davranış yapması için. Bekle. Bekle. Şşt. Bekle. Hayır. Şimdi ben kontrol altında tutuyorum. Ben komut vereceğim, gelecek. Bekle. Hadi. Hadi. Aferin sana. Aferin sana. Şimdi üç kere biz kazandık. Şimdi bir de o kazanacak. Eğer oyuna devam etmek istiyorsa bırakacağım, bana yetecek. Kovalamayacağım köpeği. Bıraktım. Şimdi isterse elime doğru getirecek onu. Bak istiyor şu anda. Hadi diyor oynayalım. Bir daha yaparsa oynayacağım onu yine. Bırakıyorum. Kendisi kemiriyor şu anda. Şimdi bir de şöyle bir durum var. Obje koruma. Yani köpek bir şey kemirirken siz elinizi sokup her şeyi almanız lazım. Bunu yapabiliyor musunuz bilmiyorum.
Yani genelde saldırı yapmıyor.
Hı hı.
E,
Hayır, yapıyor. Yani şeyde yapıyor özellikle.
Bir şey koruma yapmak için e, ağzını ısırmaya mı çalışıyor seni?
Yani şey kemiğini özellikle yiyecek bir maddeyse öyle. Yani oyuncaklarında onu kurtarıyoruz da
oyuncakta yapmıyor, evet.
Tamam.
yani
Yiyecek maddeleri de zaten asıl yapmaması lazım.
ha ama onda mümkün değil, gözü görmüyor. Ben bir çay içeceğim.
Tamam.
Yani gözü kesinlikle görmüyor ve et gördü mü şuraları göstermiştim size.
Evet.
Et gördükten sonraki Sam hali yani paramparça ediyor.
Tamam. Sen köpeğinizle ilgili problemler nedir? Yani en baştan sona alayım.
<laughs> Başlatalım.
Yani e, yapma dediğimiz her şeyin tam tersini yapmaya çok meyilli. İnat ediyor.
Ee, önceden koltuklara çıkamıyordu. Şimdi onlara çıkmaya başladı. Kesinlikle indiremiyoruz.
Ya ilk başlarda e, sizin dediğiniz gibi ittirdik, yere iş yapmaya çalıştık.
Ama inadına çıkıyor.
E, mesela bir şeyi inadına yapma huyu var.
Tamam.
Çok aşırı derece. Mesela kızıyorsun ya, kızdığını anlıyor.
Hırlıyor, havlayıp tekrar peşinden <laughs> koşup yapmaya başlıyor.
Daha fazla yapıyor. Feride iki gündür yapmama huyu başladı.
Anladım.
Yani yapmıyor. iki gündür yapmıyor. Parkeleri yapmıştı. İşte biraz, siz geldiğinizde onları silmiştim yine.
Anladım. Yani köpeğimizde A'dan Z'ye birçok problemimiz var bizim şu anda. Anladığım kadarıyla her şey problem gibi.
Evet. Dışarı dışarıda mesela
Zaten sizin de ön görüşmelerde de birçok problemi anlattınız. İşte masaları parçalamış, birçok yeri parçalamış,
Yaptın oğlum böyle? Niye yaptın oğlum?
yeri parçalamış ama burada şunu lütfen unutmayın. Bakın e, bir köpekten bahsediyoruz. Normalde bu köpek doğası gereği sokaklarda, tarlalarda olması gerekiyordu. Enerjisini atabilmesi için biz ne yapıyoruz? Eve kapatıyoruz. Beagle. E sabah bir çıkıyoruz, akşam geliyoruz. En az sekiz saat yalnız değil mi?
yani ortalama.
sekiz saat yalnız. E sabahleyin çıkartıp akşamleyin dışarı çıkartmak da yetmiyor. Tasmayla buradan alın siz onu konağa götürün yine yoramazsınız. Burada başka köpeklerle alt alta üst üste oyun dediğimiz oyunları oynaması lazım.
Çok işte
Yorgun köpek, mutlu köpek Vahdet.
Evet.
Unutma, yorulması lazım.
hani çok uzun süredir işte çok uzun süredir onu yapamadığı için evde ben oynamaya çalışıyorum.
Yorulmazsa size saracak. Olmaz, sen onun oyun arkadaşı olamazsın.
O da olamıyor.
Mümkün değil, yetemezsin bu köpeğe. O yüzden her zaman söylüyorum.
Yetmiyor zaten.
Bir köpek sahibi edinmek evlenme kararı almaktan da büyük bir sorumluluk. Çünkü sorumluluklarını karşılaman lazım. O köpeği buradan tasmayla iki saat gezdiriyor olamazsın ya. üç saat gezdir. Ama o köpeklerle bir on beş dakika alt alta üst üste oynasın. Göreceksiniz nasıl yorulacağını. Bu yüzden etrafımızda köpeği olan kişilerle telefon numaralarını alın.
Kapı komşumuzun da köpeği var mesela.
Tamam, WhatsApp'tan yazışın birbirinize, deyin ki köpeği hadi dışarı çıkartalım.
Ama işte yağmurlu diye çıkmıyorlar.
Aa, yağmurlu diye çıkmak diye bir şey olmaz yani köpekte. Hava yağmurlu çıkmasın bugün. Size yağmurlu, ona yağmurlu değil. O çıkmak istiyor her halükarda.
Yani ben çıkıyorum ama işte çıkan olmuyor.
İşte onlar maalesef çıkmıyor demek ki.
Normal.
Evet, girmesine izin yok.
Aha.
Evet.
Nereye yaptı?
Aha.
<laughs> Yok, ayak kaldırmaya başladı.
Kendine yaptı da ayak kaldırarak yaptı.
<laughs>
Hayır.
Önemli değil. Burada kal, onunla uğraşsın biraz o.
Geri geçsem.
Buraya bayılıyor özellikle et olduğu zaman ve bulaşık makinesi açık olduğu zaman.
Şimdi burada tamam, burada bulaşık makinesinde kokular var.
Hayır.
Sonuçta biz yemek yapıyor olabiliriz. Burada tavuk yapıyor olabilirsin. Et yapıyor olabilirsin.
Kalk.
Al, al geriye. Geç oraya da. Geç oraya da.
Oğlum.
Geç oraya.
Tut çek. Tut çek. İzin yok. Çek.
Kalk.
Şey ya.
Evet, evet. Çek, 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 çek. Al oraya götür. Geç buraya da.
Buraya geç.
Bekle orada. Aferin. Bekle orada. Şimdi sabretmesini öğrenmesi lazım. Sabretmeyi hiç bilmiyor ki. Hiç bilmiyor hem de. Öğrenecek. Arkaya. Bekle orada. Bekle. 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 Yok kıpırdama. Kıpırdama. Bekle. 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 Bekle orada. Al. Hayır. Aferin. Evet. Geçebiliriz içeriye. Geçin.
Bekle. Dedim ben gece on ikide yatan insanım.
Bir kere atlamak yok. Hey, atlamak yok. Atlamak yok. Önemli bir konu. Atlamasına izin vermeyeceksiniz hiçbir zaman.
Çok uğraşıyoruz ama şunu çok seviyor.
Aha, şşt, hey. Ama seviyor değil.
Oğlum, oğlum sürekli.
Hey, hayır.
Aynen.
Çünkü sen ne yapmışsın ya da sen bilmiyorum. Köpek atladığı zaman burada sevmişsiniz. Şşt, şşt, hayır. Ya benim dediğim olacak ya, yapacak da bunu, emin ol. Şşt, hayır.
Kucakta sevme gel yani var.
Hayır, kucakta işi sevmişsiniz. Böyle sevmişsiniz. Otur. Gel. Kalk, kalk, kaldır popoyu, kaldır. Otur. Gel. Otur. Sen. Otur. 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 Aferin. Yat. Şşt, hayır. Zıpla ne ya? Yat dedim. Otur. Gel böyle. Otur. Aferin sana. Yat. Yat. Bilmiyor. Şşt, gel. Aferin. Öğreteceğiz. Öğreneceksin. Hadi bakalım. Şimdi bekle orada.
Rahat.
Bekle, bana bak. Yat. Bekle. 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 Bana. Aferin benim bebeğim. Bravo sana.
Ee, bizim bir Beagle köpeğimiz var. Yaklaşık kırk beş günlükken sahiplendik. Ee, eğitim konusunda biraz zorlanıyorduk. Eşyalarımıza falan çok fazla zarar vermeye başlamıştı. Ee, eğitim konusunda internette araştırırken Bobi Koleji ve Alper Bey ile e, karşılaştık. Alper Bey'e başvurduk. Bize on yedi kuralı gönderdi. O on yedi kuralı biz de kendimiz e, yaklaşık bir ay boyunca uyguladık. Alper Bey geldikten sonra e, beş gün boyunca bize eğitimleri nasıl davranacağını, bütün e, temel eğitim şeylerini, hareketlerini gösterdi. Bu eğitim hareketlerinden sonra e, Beagle'ımız, oğlumuz, Sem'imiz çok e, düzgün bir şekilde eğitimini aldı. Bu konuda Alper Bey, Alper Bey'e teşekkür ediyoruz.
Evet.
Sam. <laughs> Aferin. Hayır, atlamak yok. Hayır.
Teşekkürler Bobi Koleji.